Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok keyifli, çok lezzetli, çok güzel bir konu öğreneceğiz. Cartoon characters konusunu öğreneceğiz Tonguç'um. Bunlar kim?
Ters yüz.
Harikası. Bunlar ters yüz. Hepimiz seviyoruz zaten. Mutlu, üzgün, öfkeli hepsi bizim sevdiğimiz kahramanlar. Ben de bazen izliyorum tabii, şaka yapmayayım. Şimdi bu konuyla alakalı çok güzel, buna benzer başka kahramanlarımızı öğreneceğiz. Bugün öğreneceğimiz kelimeler önemli. Mesela ride a bike, bisiklete binmek. Speak English ne demek Tonguç evladım benim?
İngilizce konuşmak.
Harikasın, mükemmelsin, kolay sorularda başarılısın. Do puzzles, puzzle yapmak. My benim, your senin, his onun erkekler için, her kızlar için onun anlamına geliyor. Mesela whose book is this? Bu kimin kitabı? This is Mary's book. Bu Mary'nin kitabı diyoruz. Yani this is her book, Mary's book diyeceğimize her book, onun kitabı diyebiliriz. I can dance, ben dans edebilirim. A chicken can't fly, bir tavuk uçamaz gibi cümlelerin her birini güzel güzel öğreneceğiz. Arkamıza yaslanalım, emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Bu keyifli güzel dersi öğrenelim. Dersimizin sonunda zaten Zoru Bankamızdan ya da 0'dan 4'e kitabımızdan ya da etkinlik kitabımızdan ödevlerimizi vereceğiz. Bu ödevler bizim için değerli çünkü ödevleri yaptıkça derslerde başarımız artacak ve çok güzel bir şekilde süper güzel güzel konuları öğrenmiş olacağız. Hadi bakalım o zaman intromuz girsin, dersimize başlayalım. Öncelikle fly ile başlıyoruz. Fly uçmak demek. Jump zıplamak. Do puzzle, puzzle yapmak. Zaten puzzle'ın Türkçesi puzzle. Take picture resim çekmek. Sing a song şarkı söylemek. Şarkıcıya ne diyorduk Tonguç evladım benim?
Singer.
Harikasın, mükemmelsin. Zaten bak İngilizce'de şöyle bir şey var. Mesela drive sürmek demek, araba sürmek demek. Sing şarkı söylemek demek. Veyahut da teach öğretmek demek. İşte play oynamak demek. Sen bunların sonuna eğer er eki getirirsen Tonguç'um, yani drive, driver olduğu zaman sürmek şoför oluyor. Sing, singer, sing şarkı söylemekti. Singer senin söylediğin şarkıcı oluyor. Teach öğretmek, teacher öğretmen. Play oynamak, player oyuncu olmuş oluyor. İngilizce'de dolayısıyla sonunda er eki gördüğün kelimeler genellikle o işi yapan kişiler oluyor Tonguç'um. Şimdi devam ediyoruz. Play the guitar, gitar çalmak. Climb a tree, ağaca tırmanmak. Dive, dalış yapmak. Swim, yüzmek. Swim kelimesini biliyorsundur değil mi Tonguç'um?
Evet öğretmenim.
Harikasın, zaten hepimiz biliyoruz. Walk, yürümek. Run, koşmak. Cartoon character ki bu dersimize ismini veren konu. Çizgi film karakteri. Favorite, en çok sevilen favori demek. Drive a car, araba sürmek. But, ama fakat anlamına geliyor. Speak, konuşmak. Hatta bak speak konuşmak, speaker da konuşucu veyahut da konuşmacı veyahut da hoparlör anlamına geliyor Tonguç'um. Bunu da hemen aradan çıkaralım. Devam ediyoruz. Ride a horse, ata binmek. Ride a bike, bisiklete binmek. Demek ki ride binmek anlamına geliyor. Do yapmak.
Teddy bear oyuncak ayı, blocks oyuncak bloklar, row kürek çekmek, kite uçurtma, computer bilgisayar, spider örümcek, building bina, rainbow gökkuşağı. Bilgisayar deyince tabii senin aklına neler geliyor Tonguç'um?
Fortnite, Brawl Stars.
Evet, bilgisayar deyince genellikle arkadaşlarımızın aklına oyunlar geliyor ama onları fazla oynadığımız zaman bize zarar veriyor. Ama az birazcık oynadığımız zaman zekamızı geliştirebiliyor. Dolayısıyla az oynayacağız, çok fazla oynamayacağız. Devam ediyoruz. Spider örümcek, building bina, rainbow gökkuşağı, like sevmek, dance dans etmek. Hatta bak bunu da yazalım. Dance dans etmek, dancer da dansçı oluyor Tonguç'um. Read a book kitap okumak, bir kitap okumak. Republic of Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti oluyor Tonguç'um. Şimdi bu kelimeleri gördük ama bir de bunlarla alakalı bazı fiillerimiz var. O fiillere de bakalım. Şimdi az önce bunun swim'in yüzmek olduğunu biliyorduk. Swim yüzmek. Bu neydi Tonguç evladım benim?
Singer.
Evladım tamam, bu şarkıcı singer ama bu şarkı söylüyor. Dolayısıyla biz sing diyeceğiz veyahut da sing a song da diyebiliriz. Şarkı söylemek de diyebiliriz. Yine devam ediyoruz. Burada futbol oynayan bir arkadaşımız var. O zaman play football diyebiliriz. Burada yine aynı şekilde dans ediyorsun sen Tonguç'um. O yüzden buraya dance yazıyorum. Burada koala gibi tırmanmışsın. O yüzden climb a tree yani ağaca tırmanmak diyebiliriz. Burada koşuyorsun yani run. Burada puzzle yapıyorsun. Do puzzle şeklinde yazabiliriz. Burada da ata biniyorsun. O yüzden ride a horse şeklinde söyleyebiliriz Tonguç evladım benim. Şimdi buradaki kelimeler esasında birer fiil. Swim yüzme fiili. Sing şarkı söylemek. Play oynamak. Play futbol da diyebilirsin. Play basketbol da diyebilirsin. Dance dans etmek. Ride binmek. Do yapmak. Run koşmak. Climb da tırmanmak demek. Devam ediyoruz, yeni fiillerimize bakalım. Fly uçmak demek Tonguç evladım benim. Yine burada gördüğün gibi zıplamışsın. Jump diyorum buna. Burada gitar çalıyorsun. O yüzden play the guitar diyoruz. Demek ki play aynı zamanda bir müzik aleti içinde play the piano, play the guitar şeklinde söyleyebiliyoruz Tonguç evladım benim. Buraya baktığımızda bu sefer ata binmiyorsun da bisiklete biniyorsun. O yüzden ne diyeceğiz? Ride a bicycle yani ride a bicycle, bir bisiklet sürmek diyebiliriz. Burada kürek çekiyorsun yani row. Burada basket oynuyorsun veyahut da topu yakaladın diyelim mesela. Basket oynamak da diyebiliriz ama catch a ball fiilini öğretmek isterim sana. Burada ne yapıyorsun Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum öğretmenim.
Evladım görmüyor musun yani <laughs> kitap okuyorsun. O zaman read a book diyebiliriz. Burada tabii şu an için imkansız ama ileride drive yani drive araba sürmek. Burada da dive, bak drive ile dive'ı karıştırma. Bu da Dalış yapmak anlamına geliyor. Demek ki fly uçmak, jump zıplamak, play the guitar gitar çalmak, ride a bicycle bisiklet sürmek, row kürek çekmek, catch a ball bir topu yakalamak, read a book kitap okumak, drive araba sürmek, dive da dalış oluyor Tonguç'um. Şimdi bu fiilleri neden öğrendik? Çünkü acaba bunlardan hangilerini yapabiliyoruz, hangilerini yapamıyoruz? Yapabiliyorsak I can diyeceğiz, yapabiliyorum. Yapamıyorsak da I can't diyeceğiz. Mesela I can run yani koşabilirim. He veya she can run. O koşabilir. It can run. O yani cansız varlıklar ya da hayvanlar için o koşabilir diyoruz. Demek ki can, Tonguç evladım benim, yapabilmek demek. I can run. Ben koşabilirim. Şimdi can't ise yapamıyoruz bu sefer. Durum sıkıntılı. Mesela I can play the piano. Piyano çalabilirim demekti. Ama I can't play the piano dediğin zaman o zaman piyano çalamam oluyor. She can't ride a horse. O ata binemez veya he can't ride a horse. It can't sing a song. O şarkı söyleyemez şeklinde dile getiriyoruz Tonguç evladım benim. Şimdi burada gördüğün gibi olumsuz bir ifade var. Yani can esasında can't diye yazılıyor, can't yazılıyor ama cannot anlamına geliyor. Bak cannot yani yapamamak anlamına geliyor. Dolayısıyla can'de ne yapıyoruz? Yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz Tonguç evladım benim?
Yapıyoruz öğretmenim.
Harikasın. Can'de yapıyoruz, yapabiliyoruz yani daha doğrusu. Ama can't'te ise maalesef yapamıyoruz. Şimdi burada arkadaşın Tongül sana sormuş. Can you play the guitar? Gitar çalabiliyor musun? Sen de no I can't. I can play piano. Hayır yapamam. Ben piyano çalabilirim diyorsun. Mesela burada arkadaşın demiş ki can Tonguç fly? Tonguç uçabilir mi? Tabii ki no he can't şeklinde söylüyoruz Tonguç evladım benim. Şimdi geldik buraya. What can you do Tonguç demiş arkadaşın. Yani sen ne yapabilirsin Tonguç? Sen de I can swim yani yüzebilirim. I can dive yani dalış yapabilirim şeklinde söylemişsin. Gerçekten dalış yapabilir misin Tonguç'um peki?
İmkansız öğretmenim.
İmkansız değil mi? <laughs> Gerçekten dalış yapmak bayağı zor. Ama burada sana tabii ki birazcık övgü düzmüşler. Hem yüzebiliyorsun hem de dalış yapabiliyorsun. Sıkıntı yok. Şimdi geldik buraya. Burada bir arkadaşımız diyor ki look, bak. This is Spider-Man. Bu Spider-Man diyor. He is my favorite cartoon character. Bu benim favori çizgi film karakterim diyor. Arkadaşın da demiş ki he can climb a building. O bir binaya tırmanabilir. But he can't fly. O uçamaz demiş. Fakat uçamaz. Gerçekten uçanın ismi neydi? Uçana biz Superman diyorduk. Şöyle yapalım. Superman uçabiliyordu. Ama bu Spider-Man. Spider-Man sadece böyle binalardan binalara tırmanabiliyor. O zaman he can climb, tırmanabilir, but he can't fly. O uçamaz. Şimdi gel burada bir alıştırmamız var. Ekranları başındaki arkadaşlarımızla birlikte yapalım. Hep beraber soruları görmüş olalım.
Sorular çok güzel duruyor.
Evet, güzel duruyor ama bakalım yapabilecek misin? Şimdi match the words and pictures. Kelimelerle resimleri eşleştirin diyor.
I can play the guitar. Ben gitar çalabilirim diyor. O zaman burası 1 numaralı resim diyoruz. Bu bir. Tamam. Cat can't swim. Kediler yüzemez diyor. O zaman bu da tabii ki 2 numaralı resim. Devam ediyoruz. Frog can jump. Kurbağa zıplayabilir demiş. Bu hangisi Tonguç evladım benim?
7 öğretmenim.
Evladım 7 yok ki zaten 6 tane cümle var. Allah'ım yarabbim bak 7 yok. Frog can jump. Kurbağa zıplayabilir. Bu yani şu şuraya 3 yazacağız. Kurbağa olan resim tabii ki kurbağanın zıpladığını söyler. Kurbağalar zıplayabilir diyor. Rabbit can run fast. Tavşanlar hızlı koşabilir diyor. Peki o zaman tavşan nerede? Burada. O zaman buraya da 4 yazabiliriz Tonguç evladım benim. Şimdi it can't climb a tree. O ağaca tırmanamaz diyor. O zaman ağaca tırmanamaz diyorsa tırmanamadığı zaman ağacın neresinde olur?
Ağacın altında.
Harikasın. Ağacın altında bak. Ağacın altında olan hayvanımız da gördüğün gibi turtle'ımız yani kaplumbağamız. O zaman buraya şöyle 5 yazıyorum. It can't climb a tree. O ağaca tırmanamaz. Senin de dediğin gibi ağacın altında duruyor. Tonguç can do puzzle. Tonguç puzzle yapabilir demiş. Zaten burada da bir tane kaldı. O da buraya 6 oluyor. Gördüğün gibi puzzle yapamamışsın. Gerçekten böyle kalmışsın Tonguç evladım benim. Şimdi look at the picture and fill in the blank. Resme bakın diyor ve boşluğu doldurun diyor. Şimdi demişsin ki hi, merhaba, my name is Tonguç. Benim adım Tonguç. I'm a student. Ben bir öğrenciyim. I can bıdı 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 diye boş bırakmışız. Şimdi ekranları başındaki arkadaşlarımız yapmaya çalışsınlar. Eğer Tonguç bir öğrenci ise buraya sizce I can dance mi demiştir? I can do puzzle mı? I have breakfast mı? Yoksa I can read a book mu demesi lazım? Sence hangisi Tonguç evladım benim?
Bu kadar kelimeyi nasıl ezberleyeceğiz öğretmenim?
Gerçekten güzel söylüyorsun. Gerçekten çok fazla kelime öğreniyoruz. Dersin başından beri gerçekten bombardıman yaptık. Yani yok şuradaki kelimeleri de düşünürsek en baştan itibaren hem buradaki kelimeler, hem buradaki kelimeler, hem buradaki kelimeler, bir sürü kelimeyi aklımızda tutmakta zorlanabiliriz. Şimdi dance, dans etmek, bunu dersimizin başında da söylemiştik. Do yapmak, do puzzle, puzzle yapmak, have breakfast, kahvaltı yapmak, read a book, kitap okumak demiştik. Sen bu kelimeleri öğrenmek için Tonguç evladım benim bence şöyle yapmalısın. Böyle boş kağıtlar alıyorsun, tamam mı? Veya kartonlar. Bu kağıtları böyle küçük parçalara kesiyorsun, tamam mı? Böyle kestikten sonra burada öğrenmen gereken kelimeler mesela diyelim ki have breakfast. Buraya have breakfast yazıyorsun. Sonra da bunun arkasına Türkçesini yazıyorsun Tonguç'um. Yani kahvaltı yapmak. Ardından da bu kelimeleri yanında gezdiriyorsun. Çünkü sen kelimeleri sadece okulda, sırada, evde, masada görürsen kelimeler aklında bir hikaye oluşturamaz. Dolayısıyla kelimelerin aklına hikaye oluşturması için kelimeleri farklı farklı yerlerde görmelisin. Have breakfast'ı diyelim ki kantinde gördün, arkasına bir baktın kahvaltıya bak. Aa, aklında kalacaktır. Dolayısıyla kelimelerle okulda, tuvalette, kantinde, halanda, teyzende, mahallede karşılaşırsan kelimeleri cebine koyup küçük küçük kartlara o zaman çok hızlı öğrenebilirsin Tonguç'um. Şimdi o zaman bu soruyu ben cevaplıyorum. Benim adım Tonguç, ben bir öğrenciyim. O yüzden I can read a book diyoruz. Ben kitap okuyabilirim daha anlamlı oluyor. Şimdi geldik possessions, yani bir varlığın kime neye ait olduğunu söylerken kullandığımız benim, senin, onun dediğimiz ifadeler. I ben demek, my benim. You sen demek, your senin. He o demek, his onun erkekler için. She o demek kızlar için, her de onun anlamına geliyor. Demek ki my benim demek. Your senin. His, her onun, kızlar ve erkeklere göre değişiyor Tonguç'um. Şimdi demiş ki look, bak, whose car is this? Bu kimin arabası diyor. O demiş ki this is Tonguç's car. Bu Tonguç'un arabası. It is his car diyor. O onun arabası diyor. Şimdi eğer sen diyelim ki Ali'nin arabası diyeceksen ya da Ayşe'nin arabası diyeceksen ya da Can'ın arabası diyeceksen sadece şöyle yapıyorsun. Ali'nin, Ayşe'nin, Can'ın diyorsun. Yani Ali's, Ayşe's, Can's dediğin zaman Ali'nin, Ayşe'nin, Can'ın anlamına geliyor. Ya da onun diyeceksen de mesela his diyebilirsin. Ya da her şeklinde kullanabilirsin Tonguç evladım benim. Burada Tonguç'un demiş, sonra da kısaltmış his şeklinde söylemiş. Mesela burada demiş ki this is my guitar. Bu benim gitarım demiş. This is bu demek, my benim demek. This is my guitar. I can't play it. Ben onu çalamam diyor. Gitarın varsa niye çalamıyorsun? Allah'ım ya. Neyse. This is your book demiş. Burada arkadaşımız da bu senin kitabın demiş. Dolayısıyla your senin, my benim anlamına geliyor. Tonguç evladım benim. Evet, şimdi yeni bir sayfada diyor ki is this your toy Jane? Bu senin oyuncağın mı Jane diyecek. Şimdi bayağı bir kelime öğreniyoruz Tonguç'um ama iyisin değil mi bu arada Tonguç'um?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim. Burada çok önemli Tonguç. Bir sürü kelime öğreniyoruz. Dersimizin başında bir sürü kelimeler gördük. Şimdi bir sürü kelimeler görüyoruz ama az önce söylediğim gibi kelimelerin küçük küçük kartlara yazılması, önüne İngilizcesini, arkasına Türkçesini yazılması ve bunların farklı farklı yerlerde öğrenilmesi hem kelime bilgimizi artırıyor hem de sıkılmadan güzel güzel kelimeleri öğrenmiş oluyoruz. Ama sen sadece okuldaki sıranda, evdeki masanda kelimelerle karşılaşırsan hem öğrenmesi zorlaşıyor çünkü kafanda hikaye kuramıyorsun, hem de birazcık sıkılmak, yani sıkıcı oluyor, birazcık kötü oluyor diyebiliriz. Şimdi is this your toy Jane demiş. Jane, bu senin oyuncağın mı? O da diyor ki no, it is Tom's toy. Hayır, bu Tom'un oyuncağı diyor. Bak, Tom'un oyuncağı. Senin oyuncağın. Geldik buraya. Look, whose bike is this? Bu kimin bisikleti diyor. Bak, bu kimin bisikleti? O da diyor ki this is Tonguç's bike. Bu Tonguç'un bisikleti diyor. It is his bike. Bu onun bisikleti şeklinde de tamamlıyor. Şimdi are these your balls Tom? Bunlar senin topların mı Tom diyor. O da diyor ki no, hayır. They are her balls. Bunlar Onlar onun, yani kızlar için onun topları şeklinde cevap veriyor. Burada bir gördüğün gibi 1, 2, 3, 4 tane top var. Sonra başka bir arkadaş geliyor. Whose balls are these? Bunlar kimin topları diyor. Burada da arkadaşımız demiş ki they are my balls. Onlar benim toplarım. Bak burası çok önemli. My, benim toplarım. Whose, kimin topları. Her balls, onun topları. Your balls, senin topların şeklinde öğreniyoruz. Şimdi geldik buraya. Başka bir alıştırmamız var. Fill in the blank demiş. Boşluğu doldur. Whose books are they? Onlar kimin kitapları diyor bak. Whose, kimin kitapları diyor. Bu da arkadaşımıza cevap veriyor. They are my books. Onlar benim kitaplarım. They are my books diyebiliyor. Şimdi geldik buraya. Is this your pencil? Bu senin kalemin mi diye gösteriyor. Kalem gösteriyor bir tane. Hatta pencil olduğu için kurşun kalem olacak. Is this your pencil? Bu senin kalemin mi diyor. O da no it isn't. Hayır değil. Whose pencil is it? Kimin kalemi diyor. O da it is Tom's pencil. O Tom'un kalemi şeklinde söylüyor. Şimdi bir diyalogumuz var. Complete the dialogue demiş. Diyaloğu tamamlayın demiş. Arkadaşımız bir soru soruyor, o da cevap veriyor. This is Mary's car. Bu Mary'nin arabası diyor. Demek ki bu Mary'nin arabası dediğine göre sence bu arkadaşımız ona ne sormuştur Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum öğretmenim.
Tamam, ben hemen söyleyeyim, sıkıntı yok. What is her name? Onun adı ne demiş olamaz. Whose book is it? Bu kimin kitabı demiş olamaz çünkü this is Mary's car diyor. Bu Mary'nin arabası diyor. Bu kimin kitabı? Bu Mary'nin arabası. Pff, alakası olur. Who is she? O kim? Bu da olmaz. Whose car is this? Bu kimin arabası diyor. O da this is Mary's car. Bu Mary'nin arabası şeklinde cevap verebilir. Demek ki bu tarz sorularda önce cevaba bakacağız Tonguç'um. Cevapta car kelimesi var. Burada da car kelimesi var. O zaman işaretleyebiliriz. Ama seçeneklerde başka car varsa o zaman soruda biraz daha dikkatli olmamız gerekir. Şimdi geldik buraya. Put the sentences into the correct order and make a dialogue. Cümleleri doğru sıraya koyun ve bir diyalog yapın diyor. Şimdi whose ball is this? Bu kimin topu? Yes I can. Evet yapabilirim. Can you play football? Futbol oynayabilir misin? It is my ball. Bu benim topum şeklinde söylüyor. Şimdi ilk başta topla başlasın. Yani bu kimin topu desin. Mesela desin ki whose ball is this? Bu kimin topu desin. İlk başta birle başlayalım. O da it is my ball. Bu benim topum şeklinde cevap versin. İlk başta topu gösterdi. Şurada bir top çizelim mesela şuraya. Şurada bir topumuz olsun. Bu kimin topu dedi. O da dedi ki bu benim topum şeklinde cevap verdi. Şimdi ardından diyor ki can you play football? Futbol oynayabilir misin? Yes I can. Evet oynayabilirim dedi. O zaman burada da 3 ve ardından da 2 gelsin. Bu da cevabımızın C seçeneği olduğunu gösteriyor Tonguç'um. Şimdi geldik buraya. Match the sentences and choose the correct option. Cümleleri eşleştirin ve seçin doğru seçeneği diyor. Şimdi bakalım.
This is my piano diyor. She can take pictures, I can play it, he can read it. Ha, piyano olduğuna göre çalabilmesi lazım. Çünkü fotoğraf çekebilir ya da o kitap okuyabilir, anlamsız oluyor. I can play it. This is my piano. Bu benim piyanom. Ben onu çalabilirim diyor. O zaman 1B olacak. 1B diye yazıyorum. Devam ediyoruz. Şöyle hatta şöyle siyahla altını çizeyim. Bunu da siyahla altını çizeyim ki iyice aklımıza yerleşsin. This is his book. Bu onun kitabı. O zaman he can read it. O okuyabilir diyeceğiz. O zaman 2'de C oldu. Devam ediyoruz. Sonuncusuna geldik. Diyor ki this is her camera. Bu onun kamerası. O zaman she can take pictures. Yani resimler çekebilir şeklinde söylemiş. O zaman burada da 3'e de A diyebiliriz. She can take photographs, pictures diyebiliriz. A, B, C yani B, C, A ne oluyor? Bakalım burada Bursa seçeneği. 1B, 2C, 3A. O yüzden cevabımız B diyebiliriz. Hadi bakalım o zaman dersimizi bitirdik. Uzun bir ders oldu ama bayağı bir kelime, bayağı bir konu öğrendik. Yapabiliyorsak I can diyeceğiz. Yapamıyorsak I can't diyeceğiz. Eğer bu benim kalemimse it is my pen. Benim kalemim şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize şimdiden iyi dersler, iyi çalışmalar.